Merhaba mini mini minnoş 6. sınıflar. Farklı sesler üretebilir miyiz etkinliğindeyiz. Bu etkinlik için bir adet tahtaya ihtiyacımız var. Ve tahtanın üzerine toplamda 12 adet çivi çakacağız. Ve bu çivilerin yerleri çok önemli. Çivileri çakmadan önce tahtayı 3 eşit parçaya ayırıyoruz. Bir kalemle ayırıyoruz çocuklar, şöyle çizerek. Sonrasında ise cetvelle ölçerek şu 1, 2, 3, 4, 5 adet çivinin aynı hizada olacak şekilde şöyle yan yana çakıyoruz. Sonra buradaki çiviler de yan yana olacak. 5 tane, ama şu çiviler ise şu aradaki uzaklığın yarısı kadar uzaklıkta olacak şekilde ayarlıyoruz. Sonra ne yapacağız? Bu çivilerin üzerine paket lastiği takacağız. Şimdi şu alandaki deney düzeneğimde sadece farklı olan şeyin kalınlık olmasını istiyorum. O yüzden şuraya bir adet paket lastiği, buraya iki adet paket lastiği takıyorum. Burada ise farklı olan özelliğin lastiklerin cinsi olmasını istiyorum. Buraya kıyafetlerimize takılan lastikten takmanızı istiyorum. Buraya ise paket lastiğinden kaç tanesi buraya taktığınız lastik kadar kalınlıktaysa o kadar paket lastiği takmanızı istiyorum. Burada ise uzunluk farklı ya. Uzunluk farklı olduğu için buraya iki tane paket lastiği, buraya ise bir tane paket lastiğini iki kere dolandıracak şekilde yerleştirmenizi istiyorum. Sonra ne yapacağız? Bir saz çalar gibi, bir gitar çalar gibi buradaki lastikleri hafif esneteceğiz, bırakacağız, esneteceğiz, bırakacağız ve çıkan sesler kalın mı, ince mi, kalın mı, ince mi ona bakacağız. Kolay gelsin.